Merhaba, ben Güven Ünaldı. Bugünkü konum Türkiye'nin Amerika'ya uygulayabileceği karşı yaptırımlar. Bu yaptırım meselesi F-35 projesinin Türkiye'nin ortak üretici olarak katılmasıyla başladı. Bu 12 Temmuz 2002 yılında oldu. O yılda o dönemin hükümeti ve devlet bürokratları böyle bir karar verdi ve bu uçağın ortak üretimine katıldık. AK Parti 3 Kasım 2002 seçimlerini kazandıktan sonra bu F-35 ortak üretimi konusunda yoğun çaba gösterdi ve bu üretimi, uçağın üretimine Türk firmaları da katkıda bulundu. Fakat Türkiye'nin şöyle bir sorunu vardı. İşte sözde savaş uçağı sorununu halletmişti fakat hava savunma sistemi yoktu. 10 yıl boyunca Amerika'dan Patriot hava savunma sistemini istedi. Fakat Amerika bize Patriot hava savunma sistemini vermedi. Hatta Suriye'den gelen tehditlerden dolayı da NATO bize geçici olarak İspanya, Almanya gibi ülkelerin Patriot hava savunma sistemlerini gönderdi. Bu da geçici bir süreliğine geldi ve hemen geri çektiler. Yani Türkiye'yi savunmasız bıraktılar. NATO dayanışması olmadı. 15 Aralık 2010 yılında Türkiye kendi savaş uçağı TFX'i yapmaya karar verdi ve bunun için yoğun çalışmalar başlatıldı. Ve 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Amerikalıların İncirlik'ten bu darbeyi yönetmesi ve Amerika'ya karşı büyük bir güvensizlik Türkiye'de oluşmasından sonra Eylül 2017 yılında Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alınmasına karar verildi. Ve bu S-400 alma çabaları devam ederken Amerika ilk F-35 savaş uçaklarını Türkiye'de değil Amerika'da Türkiye'ye teslim etti. S-400'ler 12 Temmuz 2019 yılında Türkiye'ye gelince Amerika'da Türkiye'ye karşı yaptırımlar uygulamaya söylentileri başladı. Çünkü Amerika S-400'leri kendi uçaklarına tehdit olarak görüyorlar. Bir düşün, iki NATO ülkesi birbirine tehdit olarak görüyor. Yani Amerika demek ki bize saldırmayı düşünüyor ki bizim hava savunma sistemimizi kendisine tehdit olarak görüyor ve böyle algıladı ve bize yaptırımlar uygulamaya karar verdiler. F-35'lerin şöyle bir özelliği var. Görev tanımını yüklediğin zaman Önce Pentagon'a o görev tanımı gidiyor. Pentagon onaylarsa bizim uçaklarımız ondan sonra operasyonel faaliyetlerini sürdürebiliyorlar. Pentagon Amerika'dan onaylamazsa sürdüremiyorlar. Bunun bir benzerini eskiden Amerika Pakistan'a yaptı. Pakistan'a uçak sattı. Oraya insan gönderdi, asker gönderdi. Askerler izin verdiği sürece uçaklar kalktı. Onlar izin vermediği sürece o uçaklar kalkmadı. Bunun şimdi elektronik sistemi, yani Amerika'nın izin verdiği sürece biz o uçakları kullanabilecektik. Ve Türkiye F-35 savaş uçaklarını almak istemiyordu. Fakat yaptığı anlaşmayı da bozmak da istemiyordu. Bir şekilde hem hava savunma sistemi elde etti hem de F-35 savaş uçaklarından dışlanmış oldu. Ve böylece zaten Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de diyor ki bu yaptırım şu andaki resmi hali. Amerika'nın düşmanlarına uyguladığı, bak NATO müttefikiyiz, Amerika bizi düşman olarak görüyor. Düşmanlarına uyguladığı CAATSA yaptırımları şu anda 9 Aralık 2020 tarihinde uygulanmaya başlandı. Ama İsmail Demir diyor ki bu zaten diyor eskiden de vardı ama diyor şimdi resmi olarak diyor ilan edildi diyor. Zaten diyor biz Pakistan'a diyor Atak helikopteri ihraç etmeye kalktık diyor. Motor vermediler diyor. Zaten diyor yıllardır diyor bize diyor gizli bir yaptırım vardı diyor. Şimdi burada Türkiye'nin karşı yaptırımları olması gerekiyor. Bu NATO üssü de değil, İncirlik Hava Üssü. Türkiye kullandırıyor. NATO'ya da Amerika'ya da kullandırıyor. Bundan sonra NATO üssünü bence Türkiye kullandırmamalı. Kürecik'teki radar üssünü de kullandırmamalı. Çünkü Kürecik'teki radar üssünün bize bir faydası yok. İsrail'in kubbe hava savunma sistemiyle Kürecik radar istasyonu ortak hareket ediyor. Yani bize hareket etmiyor. Bizle ilgisi yok. Bize sadece düşmanlarımızın kullandığı bir sistem o. İsrail'e de entegre bir şekilde kullanılıyor. Kürecik hava üssü de kapatılmalı. Şöyle bir şey deniyor. F-35'lerin biz de parçalarını üretmeyelim. Bu görüşe katılmıyorum. Biz sonuna kadar Amerika istediği sürece F-35'lerin parçalarını vermeye devam etmeliyiz bence. Öyle bir şey olmamalı. Amerika'nın tezi yanlış. Şu anda S-300'leri dünyada 16 ülke kullanıyor. Amerika onlara bir şey demiyor.
3 tane NATO ülkesi Yunanistan, Bulgaristan, Slovakya S-300'leri kullanıyor. Amerika ona da bir şey demiyor. Fransa NATO'dan çıkmıştı. Sistemlerini tamamen NATO'dan ayırmıştı. Amerika Fransa'ya da bir şey demedi. Sonra Fransa tekrar geri geldi ama yani sorun Türkiye arkadaşlar. Yani sorun Türkiye'nin elini ayağını bağlamak istiyorlar. Türkiye şöyle şöyle yapmak istiyorlar. Türkiye'yi bir ev olarak düşünün. Çatısı olmasın istiyorlar. Havadan her türlü hareketi yapmak istiyorlar. Yani karadan asker göndermeden bizim havadan işimizi bitirmek istiyorlar. Ben de bu konuyu dillendirdim. Siz de olabilecek Amerika'ya karşı yapabileceğimiz yaptırımları yorumlar kısmına yazın. Bu konuda ortak bir kamuoyu oluşsun, gündem oluşsun. Önümüzde bizi aynı 1900 Kıbrıs Barış Harekatı'nda 1974'te Amerika'nın uyguladığı ambargolar gibi önümüzde zor günler bekliyor. Ama ülkemizin işte kaçta kaçı bu zor günlere tahammül edecek? Kaçta kaçı işte eskiden olduğu gibi ya Amerikan mandasına girelim veya Güney Amerikaları gibi dolarizasyon baskısından bir türlü baş edemeyen Güney Amerika ülkeleri kendi paralarını bırakıp Amerikan dolarına geçiyorlar. Yani bunları önümüzdeki günlerde çok yoğun bir şekilde tartışmamız lazım. Tekrar ediyorum, bu Amerika'ya Türkiye'nin uygulayabileceği yaptırımları yorumlar kısmına yazın ve bir kamuoyu oluşsun. Başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.